Canım Türkiye'm Cem Ceminay YouTube Show'uma hoş geldiniz. Günün konusu enflasyon ve hayat pahalılığıyla mücadele. Nasıl mücadele edersin? Hayat pahalılığı geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımız yine kabul etti diye bir başlık atmışlar. Haber başlığı bu. Ya kabul etse ne olur, kabul etmese ne olur? Hayat pahalılığı var. Gerçek bu. Ha, hayat pahalılığını kabul ettiğinde hayat pahalılığı düzeliyorsa, azalıyorsa, çekilir bir hale geliyorsa ne ala. Yoksa etsen olur, etmesen olur. Hepimiz bir e, savaş içindeyiz. Ekonomik savaş ve ben çözümü buldum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Şehri bıraktım, köye yerleştim. Kent hayatından uzak, şu anda Dalyan Muğla'dayım. Gördüğünüz gibi arkamda deniz, güneşleniyorum. Denizi arkama aldım ki görün diye, o dalga seslerini duyun diye. Stresten uzak, şehrin trafiğinden uzak ve masraflardan uzak. Şöyle ki tabii ki burası da yani masrafın oluyor. Ve burası da pahalı artık. Dalyan Muğla tabii bir e, Bodrum gibi değil. Lahmacun, pardon lahmilacunun üç yüz elli liraya satıldığı bir ve her şeyin euro ve dolar üzerinden hesaplandığı bir Bodrum değil. İstanbul fiyatlarından daha kazık bir Bodrum değil. Burası çok daha ucuz çünkü buranın turisti öyle. İngilizler, Hollandalılar, Almanlar falan ve alışıklar buraya. Çoğunun burada zaten evleri falan var ve buranın tüccarları da, tüccar demeyeyim onlara, e, buranın sakinleri ve esnafı, ha, esnaf. Onlar da son derece anlayışlı ve daha doygun, daha doğrusu e, kazık atmaya daha az <laughs> meyilli diyelim. Ve hırslı değil. Bodrum, Bodrumlar ya İstanbul'dan beter olmuş orası. Çeşme'de galiba öyle. Şimdi ben size buradan bahsedeyim, köy hayatından. Bir kere trafik yok. Araç kullanmıyorum. Yürüyorum veya bisikletime biniyorum. Böylece mazot masrafı yok. İkincisi e, bahçemde yetiştiriyorum. Birçok salata, işte e, dut var şu anda. Siyah dut var, harika. Salatadan başka ne var? Domates, salatalık, bunları bahçeden yetiştiriyorum. Yetiştiremediklerimi de tarladan getirtip manava getiriyorlar veya pazar kuruluyor her hafta cumartesi günleri. Oradan gidip alışveriş yapıyoruz. İnanın bana İstanbul'daki manav fiyatlarından falan üçte bir. Üçte bir yani İstanbul'da üçse burada bir. Burada da kazık olmuş. Yani burada da kazık olmuş demeyelim. Hayat pahalılığında artmış fiyatlar. Hatta burada karpuzu da burada İstanbul'daki gibi dilimle satmaya başlamışlar. Ben daha ekonomik olsun diye dilimi de dilimletiyorum. Dilimin diliminin dilimini alıyorum ki hani madem buraya geldik, köy hayatına geldik, şehir hayatından Stresten uzak, trafikten uzak, sesten, gürültüden uzak biraz ekonomi yapalım. E, akşamları elektrik pek kullanmıyorum çünkü saat dokuz, dokuz buçuk gibi zaten horozlar diye bir köyde kalıyorum. Horozlarla ve tavuklarla birlikte yatıyoruz. Uyuyoruz. Sabah da horozlarla, tavuklarla birlikte kalkıyoruz. Bir eşek anırması var. Arka bahçede bizim bir nar bahçemiz var. Bizim değil de bir komşunun. Oraya iki tane eşek girip anırıyorlar. Onun haricinde bir ses şikayetim yok. E, trafik yok burada. Yani Dalyan'da araba kullansan da kullanmasan da bomboş. Hiç böyle bir trafik sıkıntısı yok. İnsanlar daha güler yüzlü. Kimse, çoğu herkes çok rahat. Bu denizin, bu havanın da bir etkisi var. Şimdi ben Mayıs'ın başına geldim. Biraz havalar bozuktu, şimdi düzeldi ve otuz dereceleri falan görmeye başladı ve yaz başladı. Harika oldu burası. Bir sivrisinek sorunu var, küçük sinekler sorunu var ama onu da of mof koyuyorsun, onlar da gidiyorlar. Yani o da bir dert değil. Fakat ekonomik olarak düşünsenize, şimdi burada bir yemeğe gittiğin zaman, bir balık yemeğe falan, ha şöyle söyleyeyim, burada Dalko diye bir Dalyan'ın kooperatifi var, kooperatifi var. Balıkçı kooperatifi. E, çipura falan galiba elli lira mıdır nedir? Öyle. Ucuz yani. İstanbul'daki fiyatlara nazaran. E ben olta aldım, balık avla, avlıyorum. Yani balık balık avlanır mı? Onu da bilmiyorum ama ha, balığa çıkıyorum. Balığa çıkıyorum. Kanalın orada böyle atıyorum. Vaktim nasılsa var burada. Oh, rahatım. Oltayı bekliyorum artık, ne takılırsa onu yiyorum. Et yemiyorum. Eti çok azalttım. Zaten buradaki et fiyatları da İstanbul'dakinden bir nebze olsun daha az. Ve şarküteriyi bıraktım zaten, onlar zararlı. E, meyve sebze deseniz hakikaten organik. Yumurta, yumurta, bedava yumurta. Neden? E çünkü tavuklarım var. Tavuklar yumurtluyor. Bir ara saklıyorlardı bir yerlere. Sonra bulduk yerini. Şimdi organik ve e, hem gezen hem de organik tavuk yumurtası yiyoruz. Çünkü bunlar hem organik bir de geziyorlar. Geziyorlar. Serbest dolaşıyorlar, pardon. Size de bu hayatı tavsiye ederim. Gelin böyle bir yere. İlla burası olması gerekmiyor. Gelmeyin zaten buraya. Burası kalabalık olmasın. Çünkü kalabalık oldukça biliyorsunuz nerede çokluk orada bokluk. Kusura bakmayın ama öyle. Bodrum gibi. Çeşme gibi. Alaçatı gibi pardon. Onun için buraya e, gelmeyin ama kendinize bir köy bulun. İlla böyle deniz kenarı olması gerekmiyor. Ben denizi çok sevdiğim, denizsiz yapamadığım için, her gün yüzmeyi sevdiğim için deniz kenarı bir yer seçtim. Görüyorsunuz. Ama böyle bir nehir kenarı, göl kenarı olabilir, bir dağ evi olabilir ormanın içinde. Neresi olursa olsun şehirden, şehir hayattan uzak olursa stresten de uzak olursunuz, masraftan da. İşte benim ekonomiyle Başa çıkma, daha doğrusu ekonomik sıkıntılar ve neydi? Hayat pahalılığıyla başa çıkmaktaki e, çözümüm bu. Yoksa Nurettin Nebati Bey'in dediği gibi hani siz altı ay bir uyuyun, uyandıktan sonra ekonominin ne hale geldiğini göreceksiniz falan, bu laflarla karnımız tok. Biz zaten yirmi yıldır uyuyoruz. altı ay uyuyup altı ay sonra uyandığımızda bir bakarız <laughs> her şeyimiz gitmiş bitmiş. Bugünlük bu kadar. Bekliyorum. Dalyan'ı değil ama böyle bir köy, ha, köy ve kasaba hayatına diyelim, tamam mı? Kentten uzak, masraftan uzak, enflasyonun çok fazla acıtmadığı, hayat pahalılığını fazla vurmadığı ve deniz, denizin güzelliği. Cem Ceminay. Dalyan'dan selamlar, sevgiler, öptüm, bye.